Kafandan neler geçiyor, ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Yalan mı söylüyorsun, doğru mu bilmiyorum. Benden intikam almak için amcamı yaralıyorsun, yapma. Onu bana karşı kullanma. Yeterince haksızlığa uğradı. Lütfen bitir artık bunu. Geri dönme. Bu çok büyük hata olur. Herkes için en doğru olanı yap. Geri dönme. Bana olan öfkeni başkalarından çıkarma. Yaşadıklarımın, söylediklerimin hepsinden pişmanlık duyuyorum. Bitti her şey. Zorlama artık ne olur. Yalvarıyorum sana. Lütfen. Ama lütfen geri gelme.
Bizim yaşadığımız güven sorunu değildi Bihter. İletişimsizlikti. Hilmi Önal bu saçmalığı ilk ortaya attığı andan itibaren konuşabilseydik açıkça, bunların hiçbiri olmayacaktı. Bu bakımdan ikimiz de hatalıyız. Bir taş yerinden oynadı diye bu kadar çabuk yıkılmamalıydı duvarlarımız. Biz altında kalmamalıydık. O gece sana kendimi ifade etmeye çalıştığımda öyle kesin bir şekilde reddettin ki beni, özellikle anlamak istemediğini düşündüm. Bitirmek için bunu fırsat bildiğini düşündüm. Oradan öyle çekip giderken ne hissettiğimi anlatmam mümkün değil. Müthiş bir yoksunluk, müthiş bir boşluk duygusu, ıssızlık. Bir adım daha atmaya cesaret edemedim. Sessizliğim korkumdan da hep.
Ben sana doğru adım attığımda geri çekildin ama.
Senden ayrı kalmak istemediğimi söylediğimde neyin değiştiğini sordun bana. Düşünmeye ihtiyacın olduğunu söyledin.
Ayrılık karar vermek için bu kadar etkili oluyor madem, benim de bu uzaklığa ihtiyacım var dedim. Böyle söylerken de emindim kendimden. Senin de emin olmanı istiyordum. O zamanı kendime değil, sana vermiştim ben yine. Bugün seni kabristanda öyle gördüğümde sözlerimin seni ümitsizliğe düşürdüğünü anladım. Birbirimize yeterince açık olmadığımız için bir hata daha yapmıştık.
Şu anda da yapıyoruz aynı hatayı. Bugün bana koşarak gelmenin bir nedeni yokmuş gibi konuşuyorsun hala. Açık açık söyle, itiraf et Adnan. Bebek beklediğimi zannettiğin için koştun bana.
Bebek fikrinin beni çok heyecanlandırdığını inkar etmiyorum. Duyduğum andan itibaren bütün sıkıntılarımı aldı götürdü. Tarifsiz bir mutluluktu. Seni ne kadar çok sevdiğimi bir kez daha
Anlamıyorum. Yalan mı söylüyorsun, doğru mu bilemiyorum. Benden intikam almak için amcamı yaralıyorsun, yapma. Onu bana karşı kullanma. Yeterince haksızlığa uğradı. Lütfen bitir artık bunu. Geri dönme. Bu çok büyük bir hata olur. Herkes için en doğru olanı yap, geri dönme. Bana olan öfkeni başkalarından çıkarma. Yaşadıklarımın, söylediklerimin hepsinden pişmanlık duyuyorum. Bitti her şey. Zorlama artık ne olur. Yalvarıyorum sana lütfen ama lütfen geri gelme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.